Caleffi Türkiye'den herkese merhaba. Ben Emrah. Basınç düşürücüler armatürlerin zarar görmemesi için suyu uygun basınç değerlerine düşürmemizi sağlayan bir cihazdır. Şebekeden gelen suyu son kullanım noktasına iletmeden önce devreye girerler. Şimdi size nasıl çalıştığını basit bir şekilde anlatacağım. Bir mekanizma düşünün. Bu mekanizma karşıt iki gücün birbirini yenmesiyle çalışır. Hadi gelin bunu bir örnek vererek açıklayalım. Evimizde musluğumuzu açıyoruz. Mekanizmanın içinde bir yay bulunur. Bu yay diyaframı yendiği zaman vana açılır ve su akışı gerçekleşir. Musluk kapalı olduğunda ise diyafram yayı yener ve vanayı kapattığımızda ayarlanmış olduğu basıncı korumaya devam eder. Şimdi size yanda göreceğiniz iki farklı kesitten bahsedeceğim. İlk kesitte piyasada bulunan herhangi bir basınç düşürücüyü görüyoruz. İkinci kesit ise Caleffi basınç düşürücülerine ait. İkinci kesitteki farkı net olarak görüyorsunuz değil mi? Bu kesitte debiyi yatak içerisinde karşılayan dairesel eşit alanlara sahip bir sistem var. İki kesit arasındaki temel fark da bu. Debi üzerinde tam kontrolü sağlamamız Caleffi tasarımı olan bu iç kesit sayesinde gerçekleşiyor. Bunlara ek olarak her Caleffi basınç düşürücü vanamızda ürünümüzü korumak için iç mekanizmaya çevrilen bir filtre bulunuyor. Basınç düşürücü ürünlerin kullanımı öncelikle dikkat etmemiz gereken konulardan biri. Yani bu ürünü soğuk suda mı sıcak suda mı kullanacağız? Ürünlerin malzemeleri sıcaklıklarına göre değişkenlik gösterir. Bu nedenle doğru sıcaklıkta çalışacak basınç düşürücüyü seçmek cihazların ömürlerini ve performanslarını direkt etkiler. Şimdi gelelim Caleffi olarak farkımızı ortaya koyduğumuz en önemli konulardan bir tanesine. Basınç düşürücünün doğru çalışabilmesi için şebekeden gelen basınç ve ayar yaptığımız basınç arasında bir oran bulunur. Bu oran genellikle 2'ye 1 dediğimiz orandır. Yani basınç 6 bar geliyorsa sistemin 3 bar ayarlanması gerekir. Tabii ki bu değer bizde farklı. Biz tüm basınç düşürücülerimizde 3'e 1 oranını koruyarak ayar yapıyoruz. Yani 9 bar gelen bir basıncı 3 bara düşürerek daha hassas, daha doğru kontrolü sağlayabiliyoruz. Bize kullanıcılarımızdan en çok gelen bir soruyu cevaplayalım. Bu oranları koruyamazsak ne olur? Basınç düşürücümüz çok ses çıkartabilir. Yani ıslık gibi ötebilir. Çünkü bu cihazlar yüksek sapma oranlarıyla çalışırlar. Basınç düşürücü ürünlerle ilgili daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz Caleffi Türkiye web sitesinden her türlü teknik dokümana ulaşabilirsiniz.